Sen kısa pantolonla ananı keserken ben üç bin kişiye racon kesiyordum. Benim bir yaramı, bir açığımı, bir düşkünlüğümü mü gördün ki? Bana saygısızlık edecek cüreti kendinde buldun.
Yolum senin gönül kapı.
Dargınım bu şehrin psikopatlarına. Beni bir tenhada dek düşürüp de yiyemediler.
Kafam iyi, kapılarını çal. Dün geceden kalmışım sabaha kadar.
Это движ, помни это движ. Детка, ты со мной летишь.
Mesela dört tane çakal bir araya gelmiş, bir tane aslan nasıl düşürür diye konuşuyor.
Baba gülüşümüz herkese dert olmuş. Doğru yoldayız o zaman, devam ki.
Kapı kapı dolaşma vakti bitmiştir. Yazıhanecilik bitmiştir. Bu saatten sonra kendi kapımıza hakim olacağız. İt doğurar, çakal doğurar, aslan doğurar. İti it.
Geldi lafını söyledi gitti. Geldi bir tufan, gitti bir boran. Gövde üstünde baş, baş üstünde aklı bırakmadı. Esti geçti.
Kaç kişi bastı?
Bir o, bir de ondan kara bir oğlan.
İki kişi iflahınızı mı kesti Cemal?
Bize şişme abi. Yaklaştırma bunu. Kızım, oğlum. Ya resimde küçük gözüküyor ha abi.
Fark etmez, ne gelirse gelsin saplar geçerim.
Diğer köpekler içeride yağmurdan kaçıyor. Lucky ise hala antrenman istiyor arkadaşlar. Bu ırkın tamamen farkı budur işte. Onlar orada yağmurdan kaçarken bunlara işlemiyor kardeşim. Makine mübarek.
Arkanda bir kardeşin varsa ne çakala ne sırtlana yem olursun. Yanında kardeşim olduktan sonra çakallarla işim olmaz. Aslanlar gelsin.
Hangisi senin?
Fransa, İtalya, İspanya hepsi onun peşindeyiz. Avrupa'nın yaka silktiği insan kaçakçısı Baron, İstanbul Emniyeti'nin de...
Biraz ağır olun diye cebinize taş koymamız gerek, farkındayım. Ha, konu bize gelirse eğer bizi tartmaya çalışanın terazisi bozulur.
Dayı, sana Aksaraylı değil diyorlar.
Lan kucağımda Malaklıyı mı gezdireyim lan?
Marka ve reklama gerek yok. Kaliteli insan asla indirim görmez. Işıl ışıl caddeler, siz de reklamlarda marka oldunuz. Kahveler.
Dal dal
Dost kaybetmekten de, düşman kazanmaktan da zerre çekinmiyoruz. Gidiyoruz işte. Kiminin hoşuna, kiminin zoruna. Dil herkeste var, yüreği olanlar konuşsun. Devam.
Bittin oğlum sen. Seni artık beslemeyeceğim. Seni atacağım. Bu ne? Her gün her gün her gün her gün her gün aynı. Hiç mi akıllanmayacaksın sen? Akıllanmayacaksın mı sen? Beslemeyeceğim oğlum artık seni. Seni atacağım. Duydun mu beni? Bana bak. Duydun mu beni? Seni atacağım. Derdim ama sen benim canımın içisin. Herkes hata yapar oğlum.
Beyinleri savaş ama en kıyıcıları cihad.
İster sözlü çeksin. Onu patlatmak kötü ister.
Rızkı veren Allah'tır. Kula minnet eyleme.
The way you shake it, I can't believe it. I ain't never seen a ass like that. The way you move it, you make my P B go.
Sen de o arkadaşları ara. Emanetlere getirsin. Savaş başlasın aman abi.
Babaları gelsin. Kuşlu iki buçuk milyon gidene giden.
Paşa buraya gel. Aşağıda bir bizi tehdit ediyor. Bak bak. Aşağıda bir bizi tehdit ediyor. Aşağıda bir bizi tehdit ediyor. Koş. Aşağıda bir bizi tehdit ediyor. Koş lan. Bas oğlum.